Evet. Şu anda küçücük bir yerimiz var ama yapacak bir şey yok. Odamız ancak oturma odamız bu kadar çünkü burada. Herkese selam. Ee, eğer bizi ilk defa görüyorsanız ben Hümeyra.
Ben Ali.
Bugünkü videomuzda size e, İngiltere'deki mobil hatlardan bahsedeceğiz. Şimdi e, açtınız interneti, İngiltere'de işte neler var diye araştırmaya başladınız. Big Four dediğimiz dört ana provider ne? Provider sağlayıcı var.
Sağlayıcı işte.
İşte bunlardan bir tanesi E E, bir tanesi e, Three, bir tanesi O iki, bir tanesi de Vodafone. Bunlar dört büyükler olarak geçiyor. Biz kendimiz de e, tabii ki satın aldık e, hattımızı. Neye göre satın aldığımızı buradan a- burada anlatacağız aslında. Şimdi şundan bahsedeceğim. Sitelere girdiniz. Sitelere girdikten sonra iki şey seçenek çıkıyor karşınıza. Biri Monthly phones, e, yani aylık. Bir tanesi de Sim Deal, e, SIM Only Deal diye iki seçenek çıkıyor karşınıza. Monthly phones dediği şey, e, telefon da satın almak istiyorsanız eğer o telefonlarla gelen seçenekler oluyor. SIM Only Deal ise sadece sim kartı satın almak istediğinizde seçmiş, seçmek istediğiniz bir seçenek. Tabi bu arada bunları da ikiye ayırıyorlar. Ne bunlar? Monthly Phones'u da aynı şekilde SIM Only Deal'ı da ikiye ayırıyorlar. Bir tanesi şöyle Pay Monthly, diğeri de Pay As You Go.
Pay as you go.
Aynen. E, Pay Monthly dediği aslında bizim e, bir nevi şey gibi faturalı.
Faturalı hat gibi işte, hani paketleri var onların da. Ee, ondan sonra aylık belirli bir ücret ödüyorsunuz ama onda e, mesela e, kullanım aşımı olduğu zaman ekstra ücret ödüyorsunuz. Ama Pay as you go'da e, o zaman e, bittiği an sizin paketiniz ekstra e, yani kesiliyor. Hattınız, her şeyiniz, internetiniz, aramalı. Ya gerçi unlimited call oluyor genellikle ama internetiniz bittiği an daha fazla internet kullanamıyorsunuz.
Aynen. Şey gibi Pay as you go aslında kontörlü hat gibi. Nasıl ki kontörü doldurduktan sonra belli bir paket satın aldıktan sonra kullanıma devam ediyorsanız Pay as you go da aynı şekilde.
Gibi, evet.
Tabii e, bu mesela bu SIM Only Deal'da da geçerli. Aynı şekilde Monthly Phones'da da geçerli. Onun da Pay as you go seçenekleri var. Onun da Monthly Phone seçenekleri var. E, bu şeyin e, Pay Monthly'nin Pay as you go'dan farkı contract, e, bir kontrat imzalıyorsunuz. E, şunu söyleyeyim aslında e, kontratlı yani Pay Monthly'nin paketleri bir tık daha iyi olabiliyor ama e, bildiğimiz kadarıyla kontratı öyle herkese yapmıyorlar. Sizin geçmişinizi inceliyorlar. İşte
Yani daha önce burada işte ha- hat sahibi oldunuz mu veya hani nasıl kullandınız falan filan gibi, hangi hatları kullandınız, hangi paketleri kullandınız gibi aslında bir takım şeyler oluyor.
Ba- Oturdunuz mu? Evet. Tabii.
Hatta biz hattımızı aldığımızda <laughs> açtırmak için biraz uğraştık. Ee, yani aktive etmek için biraz uğraştık daha doğrusu. Bize teklif ettiler. Ya çok uygun bir fiyattı. Aslında bizim şu anda ödediğimizden çok daha uygun bir fiyattı. Ama biz kabul etmedik çünkü büyük ihtimalle ha siz hani yeni mi taşındınız, işte burada başka adresiniz yok mu, geçmişiniz yok falan deyip ha kusura bakmayın satamayız size bunu diyeceklerdi büyük ihtimal.
Evet. Aynen, aynen. Yani kredi geçmişinize, adreslerinize, işte her şeyinize, buradaki şeyleriniz, her şeyinizi kontrol ediliyor.
O yüzden kabul etmedik.
O yüzden onlara... Ha, bu arada zaten bir de o Pay Monthly'lerin internet sitelerinden de bakarsınız ama, e, işte on iki aylık, yirmi dört aylık falan gibi seçenekleri oluyor. on iki, aynen on iki aydan azını görmedim.
Taahhütlü gibi yani.
Gördüysem de hatırlamıyorum şu anda. O yüzden yanlış bilgi vermiş olmayayım. Ha, bu arada bu Big Four dışında ki ha-, e, hatlar da var. İşte cifcaflar var. Yani nasıl okunuyor tam emin değilim. <laughs> Giffgaff da olabilir.
<laughs> Cifcaf, ben de Cifcaf olarak okudum. İşte Tesco Mobile var, ne bileyim.
Hı. Evet.
Ya bir ton şey var aslında. Yani onlarca e, hat var ama hepsi zaten birbirinin altyapısını kullanıyor.
Yani aslında dört büyüklerin altyapısını kullanıyorlar. Örneğin Giffgaff ya da Cifcaf dediğimiz işte O ikinin altyapısını kullanıyor. Virgin Media var, E E'nin altyapısını kullanıyor gibi böyle böyle bir sürü bir sürü uzanıyor. Neyse, asıl mevzumuza gelelim. Siz diyorsunuz ki ey kardeşim tamam bunları söylediniz. E şimdi biz hangisini ha-, satın alacağız? Şimdi şunu söyleyelim. Biz E E satın aldık. Neden E E satın aldık? Çünkü böyle bir sürü teknoloji sitesini inceledik. Hatta birkaç tanesini böyle sözü geçen birkaç site diyeyim. Onların linkini aşağıya bırakırız. Oradan da birkaç review okuyabilirsiniz. Onların hepsi diyor ki E E muah diyor. <laughs>
Evet, genellikle e, yani her türlü işte e, dört G hızında e, işte e, sundukları paketlerde falan e, genellikle E E bayağı iyi.
Şimdi biz, e, bir hattı satın alırken nelere dikkat ederiz? İşte ne kadar kapsama alanına, internet hızına, e, yani çekim gücüne, e, başka paketlerine, hangisi daha ucuz, fiyatlarına gibi gibi, e, bir takım kıstaslarımız olur.
Paketlerin fiyatlarını.
Bizim incelememizde, yani biz araştırmamızda bu konuda en iyi olanın E E olduğunu gördük. Şöyle işte, e, bazı Ne mesela iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılları arasında, e, Uswitch'in en hızlı mobil network'üne, e, en hızlı network'e sahip ödülünü almış ve RootMetrics dediğimiz bir sitede de, e, incelemesinde en iyi kapsama alanı, en iyi ve en hızlı kapsama alanına sahip olduğunu belirtmişler diyeyim, değil mi?
Hı hı.
Belirtmişler, aynen. Araştırırken bir de şunu gördük. Ya biz şimdi seyahat ettiğimiz için, yani umarım edebileceğiz tabii. E, Avrupa'ya seyahate gideceğiz. İşte neresi olur? Atıyorum Amsterdam ya da işte aklıma ülke gelmedi. <laughs> Almanya.
Avrupa Birliği ülkeleri.
<laughs> Evet, Avrupa Birliği ülkelerinde. Şimdi bu hatların, e, bazı size avantajları da var. Bu hatlar size şunları da sağlıyor. Hepsi değil, bir kısmı ve belli sayıda. E, biz E E'den biz paket satın aldık. Bu paketi diyor, e, Avrupa'nın işte kaç tane ülkesinde, X kadar ülkesinde aynı paketi ek bir fatura ödemeden kullanabilirsin diyor.
kırk küsür falan gibi kalmış benim aklımda ama.
Ben not aldım. E, E E kırk sekiz ülkede, Three yetmiş bir ülkede, Vodafone elli bir ülkede, O iki de kırk sekiz ülkede. Bu arada bu ülkelerde, yani bu vermiş olduğum sayıların, e, bütün paketinizi ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Ha, bundan emin değilsiniz. Yani mesela diye şunu söyleyebilirsiniz. E kardeşim hangi Avrupa ülkesi bunda geçerli diye öğrenmek isterseniz şöyle yapacaksınız. Gireceksiniz işte bu, e, firmaların sitesine, E E, Three ya da Vodafone sitesine. E, orada roaming diye seçenekler oluyor. Aratabilirsiniz de. Hangi ülkeye gidecekseniz onu yazacaksınız ve yazdığınız zaman o ülkede hangi kampanyaların, hangi paketin ne kadarı geçerli bütün detaylarıyla göreceksiniz. Nasıl? Çok güzel. Böyle övdüm E E'yi. <laughs> E E'den reklam alsaydık bu kadar güzel övmezdik herhalde. Biz de oradan satın aldık çünkü de o yüzden. Şikayetlere geleceğim. Şimdi tabii şunları da araştırdığınız zaman tech sitelerinde, yani teknoloji sitelerinde işte bazı araştırmalar da yapılıyor. En fazla şikayet alanın sırasıyla
Virgin, Three, I D Mobile en çok şikayet edilen şeyler, hatlar.
aynen öyle, aynen. Evet, a-, aynen. Sırasıyla Virgin Mobile, Vodafone, I D Mobile, sonra B T falan filan diye böyle aşağıya doğru sıralanıyor.
Hı hı.
Bu konuda da en düşük E E bu arada. Yani
Evet, E E ve O iki bayağı iyi. Yani en az şikayet alan e, providerlar bu ikisi.
evet. Aynen.
E, o da iyi aslında bayağı. E, Yani O iki de alabilirsiniz bu arada. Çünkü O iki de çok yaygın ama E E'nin şöyle bir güzelliği var. E E eski T-Mobile, çok Avrupa'da çok yaygın kullanılan bir şirket ve Orange diye şirketin birleşmesiyle oluşmuş ve daha sonra British Telecom bunları satın almış. O yüzden inanılmaz yaygın. Ha ama E E'nin şöyle bir kötü yanı var. Ee, büyük şehirlerde çok güçlü çekimi ama daha küçük yerleşim yerlerinde, daha küçük şehirlerde bazen çekim problemleri olabiliyormuş diye okudum ben.
Bu arada bunları öğrenebilirsiniz de, yani test edebilirsiniz de. Şöyle her firmanın kendi sitesinde coverage ve network diye böyle belki ince butonlarda yazılıyor olabilir ama en üstte çekim gücünü görmeniz için, e, bir buton yer alıyor. Tıklıyorsunuz. Eğer İngiltere'de yaşıyorsanız posta kodunu giriyorsunuz. Ee, daha sonra oradaki çekim gücü nedir, işte kapsama alanı nedir, ne kadardır gibi beş G'den işte, e, dört G, üç G hepsini detaylı bir şekilde inceleyebiliyorsunuz. Şimdi şundan bahsetmek istiyorum. En çok ben konuştum. Biliyorum ama çünkü ben biraz, e, evin teknolojik ıvır zıvırını araştıran kişi ben olduğum için ben konuştum çok. Şimdi şöyle, e, biz kendi deneyimimizden de bahsedelim. Bu arada alacağınız hatları daha İngiltere'ye taşınmadan iki gün önce de siparişini verebilirsiniz. Genellikle iki gün içerisinde kend-, e, kalacağınız yere ulaştırıyorlar bu hatları. Ama tabii ki marketlerde de satılıyorlar. E E de satılıyor, Tesco'da satılıyor, Vodafone'da satılıyor. Hepsi satılıyor. E E üzerinden gideceğiz çünkü deneyimlerimiz hep o yöndeydi. Ama sanıyoruz ki hepsi aynı şekilde ilerliyor. Diyelim ki internetten sipariş vermek istemediniz, iki gün beklemek istemediniz. Markete gidip, markete gidip işte E E satın alıp daha sonrasında hani orada belli paketler oluyor. İşte atıyorum diyor ki beş gigabayta on pound'a beş gigabayt diye diyelim ki bir paket satın alıyor.
O, ya on pound'da beş gigabayt ya da dört, dört gigabayt.
Ama diyorsunuz ki ben bunu istemiyorum. Tamam, istemeyebilirsiniz. Daha sonra siteye girersiniz. Dersiniz ki kardeşim ben paketimi yükseltmek istiyorum. Zaten upgrade ile ilgili böyle upgrade yazısı butonu oluyor. Oradan tıklayıp istediğiniz paketi yükseltebilirsiniz bunu. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bu arada bu pay as you go için geçerli. Ee, monthly phones için muhtemelen direkt satın alıyor olacaksınız zaten her şeyinizi.
Evet.
Ee, biz ne yaptık? Onu da sen anlat istersen, çok konuştum.
Evet.
<laughs> Biraz motorum sustu. <laughs>
<laughs> Ee, şöyle bir şey var. Biz işte siparişi verdi Hümeyra. Hatlarımız geldi. Ee, ondan sonra işte telefona taktık hatlarımızı. İnternete giriyorsunuz. İşte bir e, account oluşturuyorsunuz. Kendi hesabınızı oluşturuyorsunuz. Telefon numaranızı giriyorsunuz vesaire. Hakikaten işte bir web sitesine abone olur gibi Abonelik oluşturuyorsunuz. Orada e, biz hani önceden e, karar verdiğimiz için e, otuz poundluk, otuz günlük otuz poundluk bir e, şey, altmış gigabayt interneti olan, sınırsız konuşma ve sınırsız S M S olan bir şey kullan-, e, paket satın almıştık.
Paket.
Yani satın almak değil de seçmiştik aslında.
Evet.
Şimdi pay as you go olduğu için şöyle bir şey var. Top up denilen bir şey var burada. E, o top up dediği de aslında hattınıza para yüklüyorsunuz ve onu artık o parayı yükledikten sonra hattınıza kullanmaya başlıyorsunuz otuz poundluk paketi. <laughs> Biz e, internetten bir türlü ka-, e, kendi kartlarımızla ödeme yapmayı başaramadık.
Ay, şu yüzden yapmayı başaramadık. Bu çok iyi bir tecrübe oldu aslında. Şunu unuttuk. Kendi T R hatlarımızı çıkarttık. E E hatlarımızı taktık. Ee, ama şunu unuttuk. Şimdi ben ödemeyi kendi Türkiye'deki kredi kartımla yapıyordum. Ee, onu yaptığım için tabii ki şu kredi kartları da şunu yapıyor. Buradan harcama yaptığınız anda arıyorlar sizi. Diyorlar ki e, bu siz misiniz? Sizseniz onay verin diyorlar. Ama benim hattım e, takılı olmadığı için ne oldu? Ben bunu unuttum. Çekmeye çalışıyoruz, çekmeye çalışıyoruz. Ya niye olmuyor, niye olmuyor? En son bloka geldi tabii. <laughs> Benim hattımı, şeyimi, kredi kartıma.
Karta. Hatta önce internetten birkaç kez denedik. Sonra, e, müşteri hizmetlerini aradık. Bir yarım saat falan onlarla telefonda, ya iki farklı kart denedik, yine olmadı falan.
Çünkü hep aslında Türk numara, Türk numaramızı arıyorlar.
Evet. Evet, yani evet.
Türkiye numaramızı, Türk numaramız ne ya? Türkiye numaramızı arıyorlar çünkü.
Eğer, e, yani dual siminiz varsa büyük ihtimalle hani bu kadar ciddi bir sorun yaşamayabilirsiniz. E, ama işte Hümeyra'nın dual sim olmayan bir telefonu olduğu için burada öyle hani ulaşamama durumu oldu, bloke olma durumu oldu.
Evet.
Neyse en sonunda böyle, e, gittik biz bir, e, markete. Marketten de, e, bir yirmi poundluk, bir on poundluk, onar daha doğrusu yirmişer ve onar poundluk top up satın aldık. İşte kodları yazdık, S M S'i yolladık ve nihayet kullanmaya <laughs> başlayabildik ama akla karayı seçtik.
Evet.
Herhalde bir üç saat falan hattımızı aktive etmeye uğraştık.
Evet. Yani aslında bizim çok böyle saçma sapan çömezliğimiz. Oturduk, ne yapacağız? Yani kredi kartından çekiyorsan bilmiyor musun kardeşim yani seni arayacaklarını? Bu kadar mı?
Biz yaşadık, siz dikkat edin, yaşamayın eğer gelecek olursanız.
Aynen. Yani hani, e, bu, bu kadar, e, sorunlu olmasına gerek yok. Gidip işte marketlerden de alabilirsiniz. E, sonra hat şeyinizi yükseltebilirsiniz, paketinizi yükseltebilirsiniz. Ya da diyelim ki sipariş verdiniz, iki gün sonra geldi. Gidip marketten işte ben buna kontür yüklemek istiyorum deyip yükleyebilirsiniz.
Onun adı top up, unutmayın.
Evet.
<laughs>
Aynen. Çok teknik detayları umarım anlatabilmişimdir. Yani kafamda teknik detaylar var ama iyi anlatamamış olabilirim. Eğer anlamadığınız bir sorun olursa mutlaka aşağıya yazın. Ee, ben cevap vereceğim hepsine. <laughs> Ben Instagram'dan şey sormuştum. Paketlerle, mobil hatla ilgili video çekeceğiz. Sorunuzu sorun demiştim. Hangisi daha ucuz gibi sorular gelmişti. Hangisine daha şey. Ee, şöyle söyleyeyim. Aslında e, aşağı yukarı fiyatlar da aynı. E, işte Pay as you go'nun e, ve Monthly Phones'un fiyatları aşağı yukarı aynı. Bence e, yarattığı farklar hızları, kapsama alanları ve beş G olması. Bu arada beş G de kullanabilirsiniz. Mesela biz şu anda E E'yi aldık. beş G kullanabiliriz ama telefonlarımız beş G'ye uygun olmadığı için sadece kullanamıyoruz. Evet.
Bizi takip edin.
Aa, evet.
Videoyu beğenin.
Lütfen rica ediyoruz. <laughs> Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım size yardımcı olmuştur. Ee, gerçekten aktaramadığımız bir şeyler varsa mutlaka videonun altına yazın. Biz de onlara cevap verelim. Ee, Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Oradan da sorularınızı sorabilirsiniz. Oradan da sorularınızı yanıtlayabiliriz. O zaman hoşça kalın.
Görüşmek üzere.